Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Zehirli Jelibon oynuyoruz. Orada bu benim kardeşimin kanalı. Kendisi video yani böyle tutamıyor. O yüzden ben tutuyorum böyle. Biraz zor geliyor da.
Evet.
Ben tutuyorum. Kardeşimin kanalı bu. Yüzümüzü de göstermiyoruz. O ben tutuyorum o yüzden.
Annem istedi.
Bana böyle bir tane Hacı Yatmaz mı?
Annem istedi. Ben hiç yiyeceğim.
Ben arkadaşlar böyle şeyler çıktı. Bu bana çıktı. Ama ben de bunun aynısı olduğu için bu kardeşime de bu çıktı. Ben de bunun aynısı olduğu için kardeşimle değiştirdik, değil mi?
Ben bunu çok çok sevdiğim için.
Bunu mu?
Evet.
Hı, al. Şimdi zehirli jelibonumuza başlayabiliriz.
Benimki verdi, benimki yok.
Biz açıp gelelim. Z- Zehirli cipsi de oynamaktan vazgeçtik. İlk olarak ben seçiyorum. Evet. Arkanı dön. Ay bu değil ya da.
Ne çekiyor bunda? Ne var bunda?
Dur dur bırak bırak.
Çekiyor, onu mu çekiyor?
Hı hı, ben bunu seçtim. Sen de seç.
Çek, seç hadi.
Dokun ona.
Seçim.
Dokundun mu?
Dokundum.
Elinde mi şu an? Tamam yiyorum. Bu mu?
Ye ye Mert.
Evet.
At ağzına Mert, at ağzına.
Evet.
At ağzına.
Bum.
Bir daha. Ayarladım bir daha.
Allah Allah.
Hadi seç.
Sonra neler yapıyor?
Benimki aynısı olacak. Seçme sen.
Neler yapıyorlar ya?
Yalama. Al bunu ye.
Ama dur seçtim. Seçtim.
Al bunu ye.
Seçeyim.
Yalama.
Seçtim.
Bir tane seçtin değil mi?
Seçtim.
Bir tane mi seçtin?
Evet. Seçtim. Seçtim. Seçim.
Hı. Bu mu? Hı.
Yok.
Sıra sende.
Bu.
Hı hı.
Şöyle.
Doğru.
Dur.
Doğru. Bu mu?
Şöyle.
Doğru.
Aynı doğru. Şu aynı şeyi seçtik.
Bu mu?
Bum.
Aa!